Ne işin var burada?
Sakin ol. Korkacak hiçbir şey yok. Sakin ol. Sakin ol, indir silahı.
Baba! Baba dur. O kötü biri değil.
Kızım. Neden getirdin onu buraya?
Bir dakika, bir dakika beni dinleyin. Bakın gerçekten korkacak hiçbir şey yok. Zarar vermeyeceğim size. İkinize de bir zarar vermeyeceğim. Sadece bir iki bir şey sormak istiyorum, tamam mı? Bu kadar.
Ne hakkında?
Bakın benim adım Poyraz. Poyraz Karayel. Beni üç yaşındayken siz... Siz İsmail Karayel'e götürdünüz.
Evet. Kız kardeşin de vardı. Daha bebekti.
Meltem, evet Meltem. Ya indirin şu silahı, tamam. Korkacak bir şey yok. Bakın benim Adil Topal'a ulaşmam lazım. Adil Topal benim babam. Nerede bulurum? Nasıl bulurum? Bir şey söyleyin bana ne olur.
Bu Adil Topal'ı tanımak istemezsin. Oğlu bile olsan onu tanımak istemezsin.
Siz ne biliyorsanız anlatın ne olur. Nasıl bulurum ben onu?
<laughs> Nasıl mı bulursun? <laughs> Sen... <laughs> Sen onu bulamazsın. <laughs> O seni bulur. Bir ölü olarak toprağın altında bile olsan bulur.
Poyraz sen ne yapacaksın?
Çekil çabuk, çekil!
Dikkatli ol. Hadi, hadi yürü, yürü koş. Koş kızım, çabuk. Tamam kızım, tamam. Sakin ol, burası güvenli. Canım kızım. Poyraz. Kızım sana emanet. İyi bak.
Baba sakın, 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 sakın baba. Baba sakın, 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 sakın.
Öldü Meltem. Maalesef öldü.
Ne diyorsun ya? Ciddi misin? Of, elimizdeki tek ipucu oydu. Artık bu defter burada kapanır. Bir daha zor buluruz Adil'i.
O bizi bulmak istemezse biz onu zaten bulamayız Meltem. Böyle bu. Belki de en iyisi. Konunun kapanıp gitmesi yani. Hepimiz için.
Belki de.
Sen kimsin?
Babanız sizinle görüşmek istiyor.
Ya tamam tamam. Söyle ben uğrarım buna sonra, tamam mı?
Yanlış anladınız galiba. Adil Bey sizi bekliyor. Lütfen benimle gelin.
Hoş geldin oğlum.